ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. Allah rızası için El Fatiha.
Han ailesi ve İlbeyi ailesinin sevgili çifti salonumuza teşrif ettiler.
Bugün değerli şahitlerimizin huzurunda ve siz kıymetli misafirlerin huzurunda, şahitliğinde Zeynep ve Mehmet Selim evlatlarımızın nikah akdini gerçekleştireceğiz. Cenab-ı Hak erkek ve kadını bir muhabbetle, sevgiyle, evlilik nimetiyle taçlandırmış ve nimetlendirmiş olması hasebiyle bu kıymetli evlatlarımızın nikah akdini hep birlikte gerçekleştireceğiz. Rabbim her iki cihanda mutluluk, saadet nasip etsin inşallah. Gelin Hanım, Sayın Zeynep Han, herhangi baskı ve tesir altında kalmadan kendi rıza ve isteğine severek, isteyerek Sayın Mehmet Selim İlbeyi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Damat Bey, Sayın Mehmet Selim İlbey, siz herhangi baskı ve tesir altında kalmadan kendi rıza ve isteğinizle severek, isteyerek Sayın Zeynep Hanım'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Kıymetli şahitler, sizler duyduğunuz şahit misiniz?
Şahidim, Allah hayırlı mübarek eylesin inşallah.
Evet Sayın Başkanım, şahidiz. Allah'ım eğer iki cihanda da kardeşimizi mesut bahtiyar eylesin inşallah.
Biz de şahitiz. Rabbim iki cihan saadeti nasip etsin inşallah.
Evet, şahidiz. Bu gençlerimizi inşallah bu evlilik yolunda hayırlı bir yaşam ile devam etmeyi, ahirette de cennette beraber olmayı nasip eylemesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. İnşallah bütün toplumumuzda gençlerimiz bu gençlerimizi de örnek alarak güzel haneler ve yuvalar kurmak üzere yola çıkarlar diyoruz. Allah razı olsun. Şahidiz. Teşekkür ediyoruz.
Allah kabul etsin. Evet. Davetlerimiz de şahitliği kabul edilmiştir. Şimdi imzalarınızı atın.
Böyle bakacağız damat beyle birlikte lütfen. Gözler bende, bozmayalım. Bir tane daha alacağım. Böyle bakalım damat bey. Teşekkür ederim. Gözler bende olacak efendim. Böyle bakalım, bozmayacağız. Efendim böyle bakmanızı rica edeceğim.
Medeni kanunumuza göre sizleri karı koca ilan ediyorum. Rabbim her iki cihanda sizleri mesut bahtiyar etsin inşallah. Belediye başkanımızın da sizlere mutluluk dilekleri var. Ben evlilik cüzdanını vermek üzere başkanıma rica ediyorum. Buyurun başkanım.
Malumunuz nikah duamızda da her zaman geçtiği üzere Adem Aleyhisselam'la Havva anamız arasındaki muhabbet gibi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle Hatice annemiz arasındaki muhabbet gibi, Hazreti Ali Efendimizle Hazreti Fatıma annemiz arasındaki muhabbet gibi bir muhabbeti örnek almalarını onlara da tavsiye ediyoruz. İnşallah hayırlı mübarek olsun. Bugünkü mutlu günümüze çok kıymetli Arnavutköy Yeniden Refah Partisi ilçe başkanımızın aynı zamanda kardeşler, bu vesileyle bugün buraya gelen bütün misafirlerimize de hoş geldiniz diyoruz. Allah razı olsun. Başkanımızı da biz de yalnız bırakmamaya gayret ettik, çalıştık. Sizler de hoş geldiniz. Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık. Bunu da inşallah şöyle şahitlerimizle beraber verelim. Hep beraber verelim ki bu bir şey olsun, şahitliğimiz tekitli olsun. Gelin hanıma teslim edelim, o iyi sahip çıkar. Allah razı olsun. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Pasta merasimleriyle beraber baş başa bırakıyorum. İl Yönetim Kurulu üyelerimiz, çok kıymetli ilçe başkanlarımız Yeniden Refah Partimizin aramızdalar, sağ olsunlar, var olsunlar, sefalar getirdiler. Dönsem Mevlana gibi, yüceldim döne döne, umudum hep o güne ersin, canlar kemale ersin, ersem Mevlana gibi. Gerçekler bir sabah gelecek kardeş, Aydınlık, sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Yürüyen yok ki saran kollarına.